Ey Allah'ım ya Dış politikadaki düştüğümüz durum bu. Gelin dedi ya ne kadar varsa Gelin diyorsun ama bunları nereye yerleştireceksin? Bu nasıl bir devlet anlayışı? Bu ne perdi ne ne Delik deşik edilen bir sınır. Suriyeliler 2013'ten bana yayılmaya başladı. Ve dünyada en fazla göçmeni ev sahipliği yapan ülke Türkiye. Ülkelerine göndereceğiz diyor. Biz göndermeyeceğiz. Güvenliği hiçe sayan bir tavır kardeşlerimize vatandaşlık imkanını vereceğiz. 2011 yılından itibaren 200.950 Suriyeli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldu. Her saniye büyüyen bir tehdit. Bir kadın çalışanı gizlice görüntülerken yakalanan yabancı uyruklu zanlı... Kadınların görüntülerinin gizlice çekilip sosyal medyada yayınlanması üzerine... Yurda kaçak giren 26 yaşında Afgan uyruklu olduğunu belirledi. Kardeşlerimize sonuna kadar sahip çıkacağız. Öz yurdunda garip kalan bir millet. Yabancı uyruklu saldırganlar iki Türk gencini bıçakla yaraladı. Gençlerden biri de kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti mültecilere sahip çıkma görevini tek başına Türkiye yerine getiriyor. Ben dışarılarda rahat rahat şortla etekle gezemezken bu insanların burada ne iş var? Gelmişler, burada yiyorlar, burada içiyorlar. Benim evet. kendi insanım burada hak evet. ve Mülteciler noktasında Türkiye dünyada bir. Var? Vatandaşlık alınan, satılan bir şey değildir. Bütün yetki tek kişiye verilmiş, toplumun ne dediğinin bir önemi yok artık. Türk insanı ikinci sınıf vatandaş. Biz bundan da rahatsızlık duymuyoruz. Ama çok yakında. Tüm bunlar son bulacak ve yepyeni bir güneş doğacak. Çünkü 14 Mayıs'ta Türkiye tarih yazacak.